Heh. Şimdi geldi herhalde değil mi ekran arkadaşlar? Tamam, oradan önce başlangıçta var da ekranımız da sonra kayboldu. Ekran paylaşımını açtım ben. Sonra bir yerlere bakarken sizin görüntüleriniz geldi oraya. Orayı kaybedemedim. Ondan oldu herhalde. Neyse. E, zaten bilgileriniz orada var. Diğer konular okuyunca rahat anlayabileceğiniz bir bölüm. E, burası e, görünmesi iyi oldu. E, şimdi e, zımpara taşlarında dedik markalanması. Şu e, zımpara taşlarımızın boyutları en büyük çapı, dış çapımız. elli zımpara taşımızın kalınlığı, e, yüz yirmi de zımpara taşımızın şu delik çapı. E, bunlar ise zımpara taşımızın diğer e, etiket bilgileri, işte aşındırıcının cinsi, zımpara taşının dok, e, tane büyüklüğü, zımpara taşının sertliği, dokusu, birleştirme maddesi ve kesme hızı gibi. Biz bu bilgileri şu ana kadar öğrenmiş olduğumuz bilgilerimizin bir kısmını tablo haline burada gördüğünüz gibi getirdik. İşte aşındırıcının cinsi, e, alüminyum oksit zımpara taşlarımız, yani örnek olarak burada verdik. Tüm zımpara taşların cinslerine göre e, gösterimleri farklı olabiliyor. Burada silisyum karbür zımpara taşlarıyla e, alüminyum oksit zımpara taşlarının gösterimlerini burada görüyorsunuz. Tane büyüklüğü işte on olduğu zaman elektrokoruntta mesela genelde işte on, tabii şu, şu şurayla işi yok arkadaşlar. Şuradaki tabloyla bunların rakamların karşılıkları yok. Burası ayrı bölüm, burası ayrı bölüm. Kalın on, on iki, on dört, on altı, e, yirmi. Şu on dördümüz buraya yanlış yazılmış. Bir daha yanlışlıkla. Onu silelim. Heh. Ondan sonra otuz, otuz altı, kırk altı, elli dört, altmış orta. Ee, şunlar ince. Genel olarak arkadaşlar şu incelerin şu bölümünde, bakın şurada yüz elliye kadar olan bölümünde yüz seksen hatta olabilir. Bunlar hem zımpara taşı yapımında kullanılabilmekte hem de zımpara kağıdı yapımında kullanılabilmekte. Şurası ise tamamen e, zımpara taşı yapımında. Kalın ortalar zımpara taşı yapımında. Bu bölüm ise şu ortadaki bölüm hem zımpara taşı yapımı bölümünde hem de zımpara kağıdı yapımında bölümünde. Bu bölüm ise tamamen zımpara kağıdı yapımında kullanılmakta. Burada iki bin tane büyüklüğü olan da mevcut arkadaşlar. Son senelerde bu da çıktı. Bunlar çok ince taneli. Ee, Çok hassas, e, tamamen parlatma. Tabii tane büyüklüğü ne kadar e, artarsa, yani e, rakam olarak büyüyor ama tanesi küçülüyor. E, burada talaş kaldırma kapasitesi o kadar azalmış oluyor. Bunun için siz öncelikle parlatma işlemini yaparken veya taşlama işlemi yaparken e, mesela yüzle e, taşlamaya başladıysanız e, tane büyüklüğü şeyde yapabilirsiniz e, parlatma işlemlerinde. Ondan sonra bunu yüz yirmi ile, sonra yüz elli ile, ondan sonra yüz seksen ile, sonra sırasıyla iki yüz yirmi, iki yüz seksen veya yakın rakamlar. Bir zımpara kağıdı bir öncekinin izlerini tamamen kaybedinceye kadar ondan zımparalama ve parlatma işlemini yapmanız gerekir. Şuradaki şu çok ince bölümler arkadaşlar özellikle e, metografide, yani numunelerin metografik olarak incelenmesinde daha çok kullanılmakta. Şu bin iki yüzden hatta iki binden e, bir numunenin yüzeyini parlattığınız zaman mikroskop altında incelediğinizde e, bunun mikro yapıları dağlamaya birçok malzeme için dağlamaya gerek kalmadan, yani kimyasal dağılmaya gerek kalmadan artık mikro yapılar açığa çıkmış demektir. Yani bu e, şuradaki işlemlerimiz daha çok e, numunenin metalografik olarak incelenmesinde kullanılmakta. E, şu bölümler ise arkadaşlar ince taşlama için, hassas taşlama için yeterli tane büyüklükleridir. Sonra dokumuz vardı. Sık doku ve seyrek doku olarak bakın şu, şu harfimiz değil mi? Buradan e, bir etiketin üzerinden ben böyle işte e, kalemle çıktım buradan. Buraya kadar getirdim. Ne oldu? Burası saf koruntu. Hemen getirdik, bunun altına işaret yaptık. Burada altmış tane büyüklüğü baktık. Tane büyüklüğü altmışmış. M'ye baktık. M, şurası silindi arkadaşlar. O tabletle ben bunu yapıyorum ama bu tablet bana sıkıntı çıkarıyor. Burada acaba kalemi kullanabileceğiz mi? on sekizmiş. Hı. Rengini seçemedik. Bu tablet arkadaşlar yeni aldım. Grafik tablet. Kalınlığı. Ama elim buna alışıncaya kadar biraz zaman alacak.
Tamam. Ee, burada dokumuz var. Değil mi? Şurada dokumuz var. Sık dokulu işaretlemişiz. Burada birleştirme aracının cinsi seramik. Burada en son rakamımız da arkadaşlar kesme hızı. Bu da metre bölü saniye cinsinden. Yine bu e, bir konu olarak zımpara taşlarında kesme hızını e, anlatacağım. Orada daha net anlayacaksınız. Çevresel hız olarak diyoruz. Şimdi burada çok yüksek kesme hızları olduğu için e, normal matkapta, tornada, frezede e, veya C N C'de metre bölü dakika cinsinden. Yani bunun çevresindeki bir aşındırıcı tane bir metrede keserek almış olduğu yol. Burada çok büyük rakamlar çıkmasından dolayı bir dakikada onun yerine bu metre bölü saniye cinsinden ifade edilmekte. Bunun nasıl metre bölü saniye cinsinden ifade edildiğini konumuzda size anlatacağım. Şimdi e, ben sınavda arkadaşlar genelde bunu banko olarak soruyorum size. Siz de e, bunun çıktısını alacaksınız. E, bu çıktısını aldıktan sonra kalemle böyle siz de böyle üzerinden çıkaracaksınız. Veya hemen kendiniz e, böyle çizebilirsiniz bir kağıda çıktısını almaya gerek kalmadan. Ondan sonra e, yani bunu benim size vermiş olduğum zımpara taşı profilini kağıdınıza çizersiniz. Ondan sonra üzerine işte bunların e, birincisi neymiş? Dış çap. Böyle çizgi çıkarıp üzerine yazacaksınız. Burası ne? Kalınlık. E, çizgi çıkarıp aynı şekilde böyle üzerine kalınlık yazacaksınız. Burası ne? Delik çapı. Burası ne? Kesme hızı. Kesme hızının birimi metre bölü saniye. Burası ne? Birinci. Bunlar arkadaşlar bu sıralamaya göre zımpara taşlarının üzerinde mutlaka olmakta. Yani birinci sırada mutlaka aşındırıcının cinsi, ikinci sırada mutlaka e, tane büyüklüğü, üçüncü sırada mutlaka zımpara taşının e, sertliği, dördüncü sırada mutlaka zımpara taşının dokusu, e, beşinci sırada mutlaka birleştirme aracının cinsi. Şu yirmi dört rakamı bazen bu etiketin sonunda veya taşın yüzeyinde herhangi bir yerinde. Yani şöyle yirmi dört metre bölü gitti. Metre bölü saniye şeklinde yazabilmekte. Tamam. E, ayrı birim olarak da yazabilmekte. Şu sertlik değeri de e, zımpara taşları için oldukça önemli olduğu için büyük harfle mutlaka delik e, isimlendiriliyor. E, zımpara taşının belli bir bölgesinde bu sertlik mutlaka şöyle M şeklinde yazabilir. Arka yüzeyinde veya ön yüzeyinde. Dolayısıyla buna da ne yapmamız gerekir? Dikkat etmemiz gerekir.
Yani her ne kadar bu etiketin içerisinde yazsa da ikinci bir değer olarak, gösterim olarak, çünkü sertlik çok önemli, kesme hızı çok önemli. Bunlar mutlaka daha belirgin olsun diye daha büyük puntalarla zımpara taşlarının üzerlerinde, üzerlerinde gösterilir. Zaten atölyede görme imkanımız olsaydı bunlar örnek olarak zımpara taşlarımızın üzerinde var. Size onları ben orada gösterecektim. Şimdi e, e, yalnız sizler yazarken şu birinciyi çıkaracaksınız şöyle çizgiye. Şu şekilde çizgi çıkacak. Bakın buraya diyeceksiniz ki aşındırıcının, bundan mouse'dan yazamıyorum. Diğeri de kötü yapıyor. Bundan güzel yazıyorum ama siliyor ha. Bak siliveriyor. Niye siliyor anlamadım. Bir ayar mı lazım? Mouse'dan silmiyor. Onunla siliyor. Buraya diyeceksin ki aşındırıcının cinsi ne bu? Elektrokorund. Şimdi buna böyle yapıyorum, bir tık koyuyorum. Buna bir tık koyuyorum. Yani değerlendirirken, sınav değerlendirmesi yazarken. Buna bir tık koyuyorum. Kaç puan etti? üç puan etti. Birer puan her bir tık. Aşındırıcının cinsi bir tık. Elektrokorund yazdın altına E K elektrokorund yazdın iki tık. Ee, buna dedin ki tane büyüklüğü şu şekilde büyüklüğü, çizgi yaptın altına dedin ki orta. Orta taneli. Değil mi? Şimdi buna bir tık, buna bir tık. İki tane. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra buna geldin. Taşın sertliği. Çizgi çıkarttın. Taşın sertliği dedin. Buraya da e, orta sert veya sert. Onu da yazacaksın. E, iki tık da buna. Bir, iki tık da buna etti. Şunu neydi? Zımpara taşının dokusu. Buna diyeceksin ki doku. Zımpara taşında doku. Ondan sonra ne değeri? Sık doku. Doku ancak altına hemen sık olarak da yazacaksın. Değil mi? Ondan sonra burada ne oldu? Kesme hızı. Kesme hızı olarak yazacaksın. Metre bölü saniye olacak. Bunların da hepsine birer tık yapacağız. Toplam on dört tık edecek. on dört tane işaret tamsa buna artı altı bonus puanı var. Toplam yirmi puan olacak bunun değeri. Bu sorumuzun değeri toplam yirmi puan olacak. Eğer bunlardan herhangi birisi eksik, aşındırıcının cinsi dedin ama elektrokorund yazmadın. O zaman on üç tane tıkın oldu. Bundan on üç puan alacaksın demektir. Yani bonus puanı hepsini tam yaparsanız bonus puanını alacaksınız. Tam yirmi puan alacaksınız.
Evet. Ondan sonrası arkadaşlar veya şöyle tablo şeklinde de yazabilirsiniz. üç yüz elli taşın çapı, elli taşın kalınlığı, yüz yirmi deliğin çapı, aşındırıcının cinsi saf korund, elektrokorund, taşın tane büyüklüğü orta, taşın sertliği orta, taşın dokusu sık, e, birleştirme maddesi aracı seramik, kesme hızı da yirmi dört metre bölü saniye şeklinde de ne yapabilirsiniz? E, taşın yanına, yani şu taşın yanına yazabilirsiniz. E, tabii bu e, sınavlarımız e, yüz yüze olmayacağı için bilgisayar ortamında buraya bakarak da bu işi e, değerlendirebilirsiniz ama e, size o kadar fazla süre vermeyeceğim. Yani e, buradan bakıp oraya yazma imkanınız olmayacak. Elle yazacaksınız cevaplarında, sınav, sınav kağıtlarında. Ondan sonra e, fotoğrafını çekip e, kağıdınızın e, o sınava yükleyeceksiniz. Kısa sınav olarak tanımlayacağım. Kısa sınava yükleyeceksiniz. Bu arada sınavlarınızı arkadaşlar otuzunda ilan edilmiş sayfada e, görmüşsünüzdür. otuzunda başlayacak. E, sınav saatlerini verdik. Sınav sürelerini hocalar kendileri verecekler. Bir saatlik olabilir, yarım saatlik olabilir veya işte e, yirmi dört saat de olabilir sınav süreleriniz. Hocalarınız kendisi belirleyecek. E, onu sistemde göreceksiniz. E, sınav başladığı saatte sınavınız aktif olacak herkes için. E, şeyler gibi değil. Uzaktan eğitimdeki Türk Dili, İnkılap Tarihi veya İngilizce gibi e, işte onlar yirmi dört saat gene süre verilmiş. Yani sınav süreniz, başlangıç sürenizden bitiş süreniz belli ama işte o yirmi dört saat aralığında istediğiniz zamanda girebilirsiniz. Ee, bizim sınavlarımıza e, bizim tanımladığımız başta saatlerde gireceksiniz ve e, sınavınızı bizim tanımladığımız süre içerisinde cevap kağıdınızı e, sisteme yüklemek zorundasınız. Sisteme yükleyemediğiniz zaman e, sınava girmemiş sayılırsınız. Ona göre e, önceden sınava hazırlıklarınızı yapmış olun. Mutlaka e, kendi el yazınızdan dolduracaksınız. E, yazılarınızı el yazınızdan yazacaksınız. Evet. E, zımpara taşlarının etiketlenmesi, markalanması konumuz da arkadaşlar bu kadar. E, bu konularımızı e, bir iki hafta burada sistemde kalacak. E, ondan sonra ben yine aynı şekilde bunları e, YouTube'a da yükleyeceğim. Başlangıçta başlamıştım ama ondan sonrakilerini yükleyemedim. İşte bu hafta inşallah yarın e, müsaitim. Bir de e, Cuma günü müsaitim.
E, bunları YouTube'a yüklemiş olduğum, yani canlı ders olarak işlediğim tüm dersleri e, oradan indirip YouTube'a yüklemesini de yapacağım. O G doksan doksan birde sanırım herhalde yeniden yükleme yaptım. E, artık herkes görebiliyor G doksan doksan bir. Orada ödevlere baktım. Hala orada ödevini yüklemeyenler var. Süresi doldu. E, yükleyebilir misiniz bilmiyorum ondan sonra. Tabii yükleme, ödev yüklemek zorunlu değil. Yükleyenler artı puan alacaklar. Yüklemeyenlere e, yani eksi puan olarak yok ama e, artı puan sınavlarına onlar alamayacaklar demektir. Evet, bugünkü anlatacaklarım burada arkadaşlar bitti. Ee, siz, e, sorunuz varsa alalım. Sorunuz yoksa e, kendinize iyi bakın diyeceğim. Hoşça kalın diyeceğim. Evet. Ben bekliyorum arkadaşlar ama soru soran yok herhalde. O zaman burada dersimi sonlandırıyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın arkadaşlar.